Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mexaniki.
Ben de mekanik.
Bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Bugün sizlere bedava biriktirdiğimiz sandıkların kutu açılımı videosu yapacağız. Küçük kuzenim çok istedi toplu sandık açılımı. Ben de onun için biriktirdim. O açacak sandıkları. İklimacığım, senin için biriktirdim.
Hı.
Buradan hepsini sen birleştir.
Tamam.
Tamamen küçük kuzenim açacak. Bak burada klasik sandığımız da var.
Evet, tamam. Hepsi de 16 taneymiş.
Vallahi senin için biriktirdim ben karambole. Bakalım. Bak burada varmış. Bakalım. Başka ne? Aa bak şuradan şey alalım ya, dur. Klasik sandık alalım BP kısmından alabiliyorsak.
Tamam.
Dur. Bir dakika. Klan kısmımız açık mı ki? Ne zaman almıştık en son hatırlamıyorum ben. Sen hatırlıyor musun?
Hayır.
Dur. Şimdi buradan toplu sandık açılımı yapmak istedik. Küçük kuzenimin isteği üzerine sesli yapmaya karar verdik.
Aa, Kong kıyafeti de gelmiş.
Evet, uzun zamandır girmiyorsun değil mi sen? Sırf sandık için geldin.
Evet. <laughs>
Seni seni. Bakalım. Bir de klan kısmına bakalım.
9 tane.
Klan kısmında var mı dükkan kısmında alabileceğimiz? Yokmuş. Klan eğitimi kısmından alalım. Belki gelir. En üst kısımda veriyordu sandık parçacığı. Biz olanları açalım. Zaten genellikle sandıklarda Allah bilir parçacık verecektir.
Evet.
Hangisinden açmak istiyorsan başlayalım. Dur.
İlk önce kötülerden açalım.
Al, istersen askeri sandıkla açabilirsin. Buyur, tamamen senin hesap.
Tamam.
Buyur.
Şuradan bir tane aç.
Üzüldün mü?
<laughs> Ya aslında hep böyle bunlar çıkıyor zaten.
<laughs>
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam.
Şimdi şunun malzeme sandığı var mıydı?
Var var.
Ne var mı? Bir tane açayım. Ha, açamıyoruz.
Dur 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 dur. Buradan sandığı açacaksın. AGL yapmayacağız.
Aa. Hepsi de geliyor. <laughs> Ya hepsi de geliyor.
<laughs>
<laughs>
Zaten iyi bir şey çıkmasını beklemiyorduk. Aa bak, klasik sandık parçacığı çıktı.
Aa.
İyi bak, buna sevindim.
Evet.
Devam. Süreli. Malzeme sandığına zaten hep süreli çıkıyor.
Evet.
Şu an belli etmiyor videoda ama <laughs> ağlayacak.
<laughs>
Boş ver, sanki para mı yatırdık? Niye üzülüyorsun?
Evet olsun yine de.
Bu arada biz niye kulaklığı takmadık sana ya? Pardon durun. Kuzenime kulaklık takmayı unutmuşuz. Heh, tamam.
<laughs> Aa şey SKS geldi.
Pardon. Süreli. Kusura bakmayın mikrofonda bir kötülük olduysa.
Ay.
Ay kulaklığı düşürdün. Tak çabuk kulağına.
Ha, tamam.
Hı.
Bu şekilde devam. Devam. Devam.
Ha, bitti.
AG'yle de aç.
Ha, gelemedim.
Dur tamam, ben kulaklık tutuyorum. Kulağı o kadar küçük ki kulaklık durmuyor.
<laughs>
Dur, %100'ümüzde olmuş mu?
Tam da.
İklima şu kulağından <laughs> kulaklığı düşürme.
<laughs>
Ya nereye düşürüyorsun?
Ay, ay gitti ya. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar. Rahatsızlık için kusura bakmayın. Kulağı o kadar küçük ki kulaklık durmuyor. Tamam, ben elimle tutacağım.
Dur bakayım.
Ben elimle tutacağım.
Dur bakayım tutayım.
Sen telefonu tut. Zaten telefon sende değil miydi?
Ay. Tamam.
Devam. Tamam, sandığımızı aç %100. Kulaklığı takarken de kaşı göz arası AG'ye bastın ya. Bu ne lan? Sandık şey geldi.
Şey şöyle. Ay şöyle diyorum.
O kadar eşyadan çıkara çıkara kraliçe muhafız pantolonu mu çıkarttın?
<laughs>
Al klasik sandık. Bak bu sefer kulaklığı düşürme. Tamam, ben tutuyorum kulaklığı. Telefon alsana sen eline.
Tamam.
Tamam, devam.
Nereye bakacağız?
Şuraya. Tamam, devam.
Evet, tamam. <laughs> Bilmiyorum.
Hayallerindeki gibi olmadı değil mi kutu açılımı?
<laughs> Evet.
Hadi inşallah istediğim bir şey çıkar. Şöyle bana doğru tut da ben de göreyim. İklima sen kaç yaşındasın?
8.
O kadar küçüksün ki kulağına kulaklık sığmıyor. Ve sen bu oyunu biliyorsun öyle mi?
<laughs> Evet.
Aa bak bu güzel, bak bende yoktu o.
Evet.
Güzel bir şey çıksa bari. Yok. Garibanın yüzü güler mi la?
<laughs>
Çıkanlara bak Allah aşkına. Dur la, UC'ye geçtik. UC yok da gerçi. Dur.
Hep bot şeyler çıkıyor.
Dur. Şimdi tekrardan sandık birleştirebiliriz. Parçacık çıktı zaten. Tamam. Aynı şeyleri verdiği için parçalıyoruz. Size şu şekilde gösterelim. Parçala diyoruz. 202 parçacık geldi. Zaten sezon sonunda sezon ödülleri olarak zaten yine tekrardan parçacık veriyor size. Aa bak burada BP şeyleri varmış. Bunları da açalım. Buyur.
Güzel.
Burada 2 adet tekrardan klasik sandık birleştirebiliyormuşuz.
Aa.
Tamam. Bas.
Güzel.
Ben kulaklığını tuttuğum için basamıyorum. Sen kullan işte.
Şunu açayım mı?
Aç. Ne varsa hesapta sen açacaksın. Dedin ya bana hesabında sandıkları biriktir ben açacağım diye. Devam.
Zaten bunda 2 tane vardı.
Tamam, bir de premiumumuz var. Bundan da 6 tane biriktirebilmişim.
O kadar sandıktan bir tane de bir şey çıkmaz mı?
Çıkmaz. Çünkü oyun paraya doymaz.
<laughs>
Geçmiş olsun. Tüm sandıklarımızı harcamış bulunmaktayız. Sadece Royal Pass rütbemizi arttırmış olduk. Ha, bir kademe koruma kartı. Tam bak bu iş görür. Envanterimize geçelim. Başka ne sandıklarımız varmış İklimacığım? Bak burada Ramazan sandığı almışım. Aç hepsini. Süreli eşya. Zaten bunlar full süreliydi.
Evet.
Başka ne var? Bak burada 9 tane sana bereket paketi biriktirmişim. Buradan da süreli eşya seçiyorsun. Hangisini istiyorsan seç.
Şu iyi mi?
Yok şu iyi.
Tamam bunu alalım.
Çünkü az önce çok harcadık.
Aynen.
Onlardan 900 AG alalım. Bir adet de PMS sandığı var. Onu aç.
Zaten bunlardan da şey çıkıyor. Neydi?
Vallahi moralim bozuldu.
Gümüş.
O kadar biriktirdim aylarca. Yani hiçbir şey çıkmadı yalan kalıcı.
<laughs>
Bunlar ne la?
Şey, bot elbisesi.
Kuzenimin deyimiyle bot elbisesi. <laughs> Haberiniz olsun.
<laughs>
Burada çıkan eşyaları tanıt İklimacığım. Bas bas üstüne göster.
Bu böyle bir şeyler çıkmış işte. <laughs> Adlarını <laughs> başka bir şey yok bence.
Lan şu kırmızı ışık yananlara bassana.
Oynamayı unuttum ya.
Hem bana sandık biriktir açalım diyorsun hem de unutmuşsun. Bak bu bıyık bende var daha. Süreli gelmiş.
<laughs>
Sen diyorsun ya amca bıyığı. Ondan sonra ne gelmiş? Hep süreli eşyalar gördüğünüz üzere.
Evet.
Yani kalıcı hiçbir şey çıkartamadık. Zaten oyun paraya dayalı bildiğiniz üzere.
Aynen.
Bu şekilde biz bu süreli kıyafetlerimizi çıkartalım. Ve parçalayalım. Tabi parçalanıyorsa. Çoğu süreli eşya parçalanmıyor. İklimacığım şöyle tut telefonu. Heh. Parçala şuradan. Buradan kalıcı olanları parçalıyoruz. Fazla eşyaları. Buradan da süreli öğeleri parçalıyoruz. Kısaca bizim kutu açılımımız böyle oldu. İstediğini giydir İklimacığım. Bir tane seç hadi oradan set. Videomuzu sonlandıralım.
Tamam, bir dakika. Bence şu iyi.
Tamamdır. Video çekimimizde biraz hatalar oldu. Şöyle hatalar oldu. Kuzenimin kulağı küçük olduğu için mikrofon <laughs> düştü. Kulaklık düştü. Şimdiden kusura bakmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada yanımdaki küçük kuzenim İklima, namı diğer Mekanik. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.